Ya Mertcan ben Reaper mıyım? Salak mısın lan? Şş, alo.
Ya adam bu nasıl kostüm lan?
Beyler long geliyorsunuz mu?
Geldim.
Long gel.
Adam tam Rus ha.
Go long.
Kostüme bak.
Vur şunu, vur amına.
Go long deyip gene gitmiş kanka.
Vurdum.
Ananı satayım.
Helal lan size.
Mid açılmış.
Tamam.
Adam hayatımı kurtardı.
Canı bir kanka onun.
Headshot vurdum arabaya.
Ben de ben de ben de ben de.
O ne lan, yanıltıcı bomba niye attınız oğlum?
Arabada var mı hala?
Yanılsın diye.
Araba öldü. Araba öldü.
Helal.
Araba öldü.
CT yok.
Canı bir, site canı bir.
CT var mı?
Çatıştık ana.
Bir tane. Öldü CT. Geliyorum.
Çok iyisin. Yukarıda var.
Ne çatıştık anasını satayım
Helal Mertcan.
Helal.
ne çatıştık.
Bomba bende.
Öldüm beyler.
Git kur, git kur, git kur. İşe yara, işe yara.
Short olabilir biliyorum bak.
Short, short, short.
Short olabilir.
Yarıyorum, yaradım, şu an yaradım.
Tarayın adamı, tarayın. Üçlü tarayın.
Gayet iyi, gayet iyi.
Bana vurum adamına.
Ya. Bir tane mal yine sıktı amına.
Nerede o at kafası?
<laughs>
Rush long.
Mertcan şaka şeyi la. Şakayla şey.
Şaka şeyimi Allah desene ya.
Oğlum şunun tipe bak lan Mertcan.
Taha ne alaka amınım? Kim Taha'yı?
Talha.
İnce bakayım.
Amına koyayım çok iyi lan. Allah.
Cıtılhuna Talha. Adamın adı Cıtalha amına koyayım. Dur oğlum yaklaşma. Oğlum long rush mı geldi la?
Bilir. Mid var.
Rushladı o. Rushladı.
Lower lower.
Mid var.
Helal.
Abur açtı.
Check lower, check lower.
O ne yapıyor ya? O ne belli ne yapıyor? Gördün mü Mertcan? Yeşil Mertcan değil mi?
Bıçakla mı gidiyordu o?
<laughs> Mami'yi bıçaklayacak amına koyayım.
Salak amına koyayım. Benim arkadaşlarım var benim arkamda.
Site'da. Siktik Batu.
Lan oğlum ben ikidir sıkıyorum ona. Geliyorsun çalıyorum bak. Amanıza vurum lan beni deli.
Güzel güzel.
Delirtmeyin lan adamı. Allah Allah.
Ya bu yine vuracak atılacak amına koyayım.
Usta sen.
Bak vurmaya başlamış.
Ya.
Kim lan?
Oğlum 3 kere adam öldürünce atılıyorsun bak. Bunu 3 kere 6 kere yaralarsan atılırsın. Benim matematiğim bunu diyor.
Ben atılmam aga.
Beyler ben midde bir sikiş, midde bir headshot atayım geliyorum.
İnşallah atılırsın.
Beyler B'ye gidiyorum. Gelen gelsin.
Oğlum biz niye takımcı oynamıyoruz herkes kafasına göre?
<laughs> Ben B'ye gidiyorum gelen gelsin
Lan
Murat
de ya.
başladılar.
biliyor musun
Gelmiş la.
Murat.
o akımı?
Midrash gelmiş oğlum.
Murat kanka midde ne yaptın tam olarak?
Kanka adam erken çık.
Merakla soruyorum, yanlış anlama.
Bir tane daha, bir tane daha. One more midrash. Ya vurdunuz mu?
Senin elini sikeyim. Kodumun çocuğu elini sikeyim.
Oğlum oyun benim niye takılıyor ya?
Long dikkat ha. Mid var.
Mid.
Long'a dikkat edin, ben size söylüyorum. Helal.
Ya.
Mertcan bombayı al.
Short var la, short var. Ya oğlum.
Long var, short var.
Ben nereden vuruldum?
Long var, short var.
Short'tan vuruldum.
Amına koyayım.
Short'tan
Mid to be,
Long var, short
vuruldum ben.
mid to be, mid to be.
var.
Long short, long short.
Oğlum bomban yok. Mami bomban yok kanka. Nasıl gideceğim?
Adam la açıldı açıldı açıldı.
Helal.
Oğlum ben ikiliyi sıkıştırdılar.
CT'de la. Ha bir tane CT, bir tane CT.
Ananı sikeyim hayat.
Bombayı alıp oynayacağım.
Oğlum.
Bir şeyler yapacağım.
O midi var ya, ölmeseydik mide. Amını sikeyim geldi orospu çocuğu.
Koy.
Vurma lütfen.
Oğlum o bir boka yaramaz lan.
Oo.
O ne la?
Mami'de neyim la?
Mami'nin hileyi sana mı vereceğim lan ben unutmuşum.
Hı.
Helal lan.
Ha, M4'ünü al, M4'ünü al.
Mami ilk defa birebir kaldığında oynadı amına.
Hile al.
İlk defa yani.
Ay.
Beyler longa bir flash atarsanız longu vurur anasını siker.
Kanka, Monga ben iki flash aldım kanka.
Al.
M4 isteyen var mı?
Yok. AWP vuracağım. Nice shot Z mi?
Ha oynatın.
Ne alaka? <laughs> Ka bu şeyden sonra geliyor amına koyayım.
Ne ala? Ben he ram.
Geriden geliyor ama.
Adamın pingde yok ama.
Öldükçe yazsana amına koyayım. Ölünce yazsa hatırlardım hangisini vurduğumu da.
<laughs>
Ya hatırlamıyorum şu an bir şey. Kanka biraz bizimkiler geç attı. Ben önce attım. Çıktık mı? Ben çıktım bir.
Ben attım. Ha.
Ben çıktım. Ben yine M4 dikkat ha.
Gelebilir ha.
Short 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 push. Short pushluyor.
Tamam kanka. Ananı siktiğimin çocuğu.
O ne lan?
Ne güzel atlıyordum.
Nerede lan?
Nerede lan o?
Mertcan sen de vursan lan onu. Site'da.
Nerede? Site'da.
Aynen. Mami çok iyisin.
Adam üstteydi kanki.
Beyler B boş ha.
Tamam B boş, B boş. Bay.
B boş.
Be free free.
B boş gibi.
Go go be go be.
Aslında Mami B'nin boş olduğunu tam bilmiyoruz ama yine de.
Yok yok boş.
Boş mu?
Bence değil ama.
2B var değil mi?
Mami nerede?
İkisini aldım.
O nasıl?
Hayır bomba bizim bomba burada hala.
O nasıl? Orospu çocuğu. Go B, rush, go B.
Murat.
Orospu çocuğu bu.
Tünelden koşuyor.
Aa.
Tamam B boş, B boş. Go B, go B, go
Aynen
İkisi A'da, ikisi
B.
2 A.
A'da. İkisi de A'da aynı.
Guys, şşt, orange orange.
Lan go B amına kodumunun go B.
Orange.
Come B, come B bro bro.
Orange.
Russian Russian. Hey Rush. Hey Russian.
Al ananı sikip biz bunu atak ya. AWP almak için ölecek ya.
Helal kanka sana.
CT öldü.
Ya gidin öldürün amına koyayım. Anasını sikeceğim ben.
Çok iyi tamam.
What the fuck are you doing you fucking idiot?
Bizimki ne yapıyor amına?
Ananı atanı sikeyim senin lan.
Da kalıp oldu arada.
<laughs>
At lan silah at. Orospu çocuğu. Orange drop, suka blade, amına kodumun çocuğu. Beyler bir silah atın ya.
Messi Ronaldo. Ne anlatıyor bunlar ya?
Murat Allah ya. Mami nereye?
Ankara 5.
Duvara mı çarpıyorsun amına?
Kan yazıya bakıyordum da.
Abi bize Orange bakıyor, infomuz yok.
Ya adam geliyor rushlıyor Murat şey Batu. Bak sol var sol var.
Sağa dikkat Mami. Sol, sol.
O ne ya? Nereden öldü o mal? Info.
Info yok ki amına koyayım. Ağzı.
Short olabilir kanki.
Tamam.
Orası çocuk. Da sen niye şarjör basıyorsun?
Aynen lan mitte adam.
Nerede? Nerede?
Mitte mitte.
Tamam sakin.
Tamam.
Beyler long rushlıyor mu? Baktınız mı longa?
Mid solda, mid sol. Bakıyorum kanka.
Long rushlıyor aynen.
Öldü tamam, vurdum vurdum.
Tam ben sıktıydım ha.
Murat flash'ım var. Sallıyorum bir tane.
Murat bitti.
Salladım.
Allah kanka.
Sizin sesinizi kısıp oyunun sesini açmam lazım.
Kanka bir flash'ın var mı lan?
Bende yok.
Çıktık kanka longa. Biz longa çıktık.
Çıktın mı?
Adam yakın.
Tamam. Sen çık Murat.
C4'den ne çıktık?
Yakın yakın.
C4'ü bir tık bıraktım.
Tamam. Biz de short'tan geliyoruz.
Short'tan oynayın.
Lower lower lower.
Tamam.
Lover'ı vurun. Çok iyi.
Helal.
Murat.
Tamam. Oynayın kanka attım.
Oğlum canıma bak.
Şey var. Murat. Site var.
Rampa rampa.
Tamam. Rampa rampa aynen. Bekle ben oynayacağım Murat.
Low kanka. Low kanka.
Oha ya siktir git. Adam headshot vurdu ya.
Ya ben gidiyorum. Ben B'ye gidiyorum. Satmam ben.
B'ye git, B'ye git. Tamam B'ye git.
Gel B'ye gel B'ye gel B boş.
Adam rampa adam.
Oğlum benim cana bak cana bak.
Mami hadi. Çok iyi.
Adam scout adam low.
Ben sizin sesinizi kısayım da oyunun sesini açayım. Hiçbir şey duymuyorum. Bastırıyorsunuz oyunu. Ben de oyunun sesi çok yüksek oynayamam.
Mami dön.
Başım ağrıtıyor.
Onu değil kanka, başka bir şey.
3 el önce M4 aldım hala kullanıyorum.
And I wanna kiss you, make you feel alright.
Tamam işte para kasarsın.
Oo, ana hoparlörü.
So
Lower baktık mı? Anlaki bakmadık. Lower rush. Körüm. Lower öldü.
Haydi Murat, Lover. Mid var. Bekle.
GG.
Oğlum ne oldu lan?
2 long var.
Long varsa B'ye gidelim.
İki long var. Tamam Murat.
B mi gidelim?
Murat bekle aynen. İyice kapattık kanka burayı. Çok iyi kapattık.
Tamam.
Git kanka B. B git.
Ben gidiyorum.
Tamam ben burada bekliyorum. Go B. Ya senin ananın amına koyayım orospu çocuğu. Murat sen de onu vur.
Öldü be.
Tamam. Go B, go B, go B.
Tamam gel gel.
Ya buradan değil ya. Ha, tamam.
Ben geçtim kanki.
Murat CT bekliyorum ben, tamam mı?
Tamam kanka. Helal.
Aga mide dikkat et.
Mid'de mi?
Bitti mi? Ben görmüyorum.
Bilmiyorum ya. Ses duydum ben bir tane de. Nereden duydum bilmiyorum. Sol.
Amına koyayım var ya.
Bilmiyorum şu anda hiçbir fikrim yok.
CT'de CT'de. Helal.
Güzel.
Siktir git orospu çocuğu.
Batu Cross real mi?
Kan nasıl cross? Nasıl gözüküyor?
Zaten cross halis.
Yani mavili gözüküyor öyle.
Aynen doğru doğru. Mertcan koş bamlom.
Heh.
Al AWP vur al.
Kim dedi?
B.
Yok öyle bir şey.
Nasıl?
Ben koşamam.
Nasıl?
Benim ayaklarım tutmuyor.
Ha kanka ellerin üstünde de koşarsın hani.
Koşamıyorum ben.
<laughs> Eller üstünde ne var?
<laughs> O ne lan maymun gibi.
İşte.
Beyler
Ruslar.
Tam orospu çocuğuruz.
Adamlar açıyor beyler.
<laughs>
Bunların anasını sikeyim.
Murat Back 4 Blood indirdik.
Adamlarda Einstein var ama.
Akıyor oyun. İstersen gel kanka.
Eyvallah.
Biz Mami bir şey soracağım kardeşim.
Heh.
Biz bu siktiğimin Apex'ini ne zaman oynayacağız?
Sen gelmiyorsun ki hiç zaten.
Oo, Apex oynasanız da kanka.
Oyunda değilsin ki hiç.
Yürü lan ben full Apex'teydim. Bugün full oynadım.
Oğlum full Apex'te oğlum tabii. Ben de gördüm.
Oğlum 6-0 ha. Hani tanıdık geldiyse.
7-0 mı beyler?
6-0. 0-0 <laughs> olmasın diye bu turu kaybettik amına koyayım.
Aynen 7-0 bugün.
8-0 olmayacak.
Ama 8-0 olamaz zaten. Öyle bir ihtimal yok.
8-0 aynen 8 bile <laughs> olmaz.
And I wanna... Hadi orospu çocuğu soğudum piç ya.
<laughs>
Helal bizi şu an siktiler amına koyun. Bak ivmemiz var da.
Murat, Mertcan koş longa. Koş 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 koş. Flash'ını atıyorum. Sen flash falan atma Mertcan.
Ha sen koş koş. Attık kanki.
Bana koyayım. Ben attım.
Atmam lazım.
Vurdum Mertcan. Silah çıkart vur.
Power varmış kanki. Helal lan.
Helal.
Oğlum vurdum da bomba da altında patladı.
Orospu çocuğu. Hadi 26 vurdum.
Helal.
Mertcan sol vardı kanka. İstiyorsan bir tane flash at, pite atla.
Şu ölsün onun şeyini.
Olur. Mami yerin çok iyi. Sağına dikkat et Mami. Aynen.
B boş, B boş beyler.
Boş mu?
B boş. B boş. B boş aynen.
Tamam. C4 alıyorum, B'ye geliyorum.
Mami mid var aynen.
Lan oğlum nasıl ölmedi o?
Oğlum. Mami.
Öldü mü lan mid?
Yok.
Ölmedi ölmedi ölmedi. Tam şimdi.
Canı çok az daha öldü şimdi. Oğlum kafaya vurdum ya.
B'ye git Murat.
B'ye geliyorum.
CT var Mami, dikkat et haberin olsun.
Tamam ben.
Mertcan dikkat CT.
Helal.
Aynen.
Helal Mert ya.
Bak, görüyor musun infoyu ya? Oğlum görmeden info veriyorum amına. Diğeri de site ya.
Duyuyorum beyler. Para kazanın.
Kur kur. And I wanna... Mami 10 mermi haberin olsun. Site. Büyük ihtimalle site Mami. Aynen.
Tamam şurası. Helal.
Orospu çocuğunuz.
6150 mi harcamış? Bayağı.
AWP zaten 4.
He, doğru.
Hatta 5 ama.
Doğru dedin.
Ben ekonomistim.
Yine inanırım.
Oo.
Beyler yeni arabayı aldım, muayeneye soktum.
Hayırlı olsun kanka, ne aldın?
Pazartesi inşallah. Polo.
Polo. Oo iyi. Mitraş'a bakanımız olmadı galiba.
Kazasız belasız kullanman nasip eylesin.
Bakıyorum. İnşallah. Önceki araba kadar kaza yapmasam yeter.
Helal.
Short dikkat, short dikkat, short dikkat, short dikkat.
Ses mi duydun?
Aynen. Mid var.
Öldü kanki, biz sikeriz.
Bak info, info.
Adam biliyor ya.
Hepsi info. Görmeden veririm ben infoyu.
B'yi var ya ağlattım ya. Kaç eldir.
Bak tamam kanka.
B boş beyler yine.
Tamam gidelim kanka.
Boşsa B'ye gidin.
Flash attım, çok güzel attım.
Ben bunun kafasını Aynen.
Aga short tarafı var galiba.
Mertcan, short'a crosslan sen bekle kanka.
Ben B'ye kuruyorum.
Bunlar kursun.
Ananı sikeyim. Neyse.
Murat kurma parası alsın ama.
Tamam kurdum ben. Kanka para kasayım.
Hele. Ben de site'a gidiyorum ama. Şunu sikeyim.
Aa shortta shortta.
Nerede?
Shortta abi adamı görmedi, adam headshot attı bana ya.
Tamam. Ama onu atmasan daha iyi.
Burası burası.
Ne yapıyorsun lan yarram?
Sen
Muhammed'in muhteşem bombaları görmedim sayacağım.
Sen kimsin beni tut koş. Longa koşarım. Longa flash atarım.
Muhammed AWP at lan bana.
16. Aa 8-0 lan Murat.
Ana 8 gol.
Oha. Oha.
Oha.
Oynuyorsan al diyeceğim de kendini al oynuyorsan zaten.
Longa flash, longa flash, longa flash.
AK
0 flash'la gidiyorum ama.
Long flash, long flash.
oynuyor şu an.
Gönderdim.
At bir tane daha, bir tane daha.
İki tane attı.
Bir mitraş gelecek ha. Oğlum ben körüm anasını
Midrash'ın canı az.
Ya ananı satayım.
sikeyim.
Ne flashmış o da ya.
Harbiden ha. Çok kötü kör oldum ha.
Beyler geliyorum geri.
Mami solda direkt ha kanka, haberin olsun. Solda direkt.
Short var ha.
Helal lan. Bir tane daha var Mami.
O bizimkinin arkasından vuracak.
Long mu verle? Longsa sikeceğim.
<laughs> Mami bombayla
Yok
Left left.
gidiyor.
yok, vurmayacak tamam.
Mami.
Oğlum
Gelmedi oraya kadar. Ha, gelmiş bak.
Gelmiş tamam.
Ha, gelmiş anasını satayım.
Bir tanesi low.
Geldi orada.
Orospu çocuğu Murat Long var.
Nerede? O şarjör mü var?
Long'unu vurdun mu Long'u?
fare scroll'unu kapadım ya.
Long'u vurdum.
Hep bomba seçiyor.
Vay amına koyayım, o da long koymuş.
Aynen.
8-1.
Long ya. Ya neyse 8-0 yaptık mı yaptık yeter ama.
Bir gördük onu.
Beyler BRH.
Aynen.
Hızlı BRH.
Kan lover oluyor, biri lover baksın.
Tamam ben o zaman ben direkt Lover'a mı koş?
Tamam sen rush, sen rush, sen. Yok sen koş kanka sen koş.
RH tamam. Ama bak Lover'dan ölürsem götünüzü siktim beni.
Kim bakıyor? Orange, look lover, bir rush. Orange, hey hey.
Kanka Orange bizi kapamış kapamış.
Beyler Lover.
Kapamış mı?
Ha diyor, hiç duymuyor bizi.
Kanka o zaman sarı kim?
Beyler.
Mami sen lover'a bak kanki.
Tamam.
Bak lover flash gelecek.
Bombayı atıyorum, bombayı attım. Lan yakın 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 beyler.
Tamam bak Bomba atma amına koyayım.
Ya oğlum.
Koş kanka.
Kanka ben arkadaydım.
Girdim.
Tamam kanka. Ben gelemedim.
Site var.
Site var. Batonu vurabiliyor musun? Vurdun mu lan? He.
He.
Oğlum bombayı arkaya niye bırakıyorsun?
Aman koyayım. Bombayı kim bıraktı lan?
Mami bıraktı başka bir yere gitti.
Kanka ben lavura uçtum direkt. Kimse
Oğlum
İyi yap.
almadı.
lover'ı vurduk ya.
Oğlum round 25 saniye sürdü lan.
Abi hepsi açıldı çünkü ya. Bir middeki açılanı vurdum. Bir long'daki açılanı vurdum.
Lan yok, Longa koş kanka.
Bitti zaten.
Kanka.
Longa koş, sendeyim Murat.
Evet, FF demeseydin iyiydi be kardeşim.
FF verilmiyor ki zaten biri çıkmayınca.
Flash'ınız var mı? Yok.
Olsun yine de zehirli oldu.
Attım attım. Bir tane daha attım Murat. Murat bu flash'ta hepsini vurdum kanka.
Take bomb, take bomb.
Çıkan yok. Çıkan yok şu an.
Kanka bomba yok.
Ha, arabayı yaktım ben şimdi. Helal olsun. Adam nerede lan?
Lan short açıldı, short açıldı, short açıldı. Mid'i vurdum, short açıldı. Beyler bombayı da alır mıyız? Ha, bomba lazım yani.
Bomba dedim abi.
Take bomb. Gençler bomba yok. Alo. Ya senin ananın amını sikeyim.
Ya Orange öleceğin yeri sikeyim ya.
Adam bıçakla gidiyordu abi. Düşün.
Benim pingim mi var ya?
Bakayım.
Bir ışınlandım gibi geldi de.
Murat dikkat et, oradan biri çıkabilir. Adam çünkü bıçakla gidiyordu bizim malam.
B mi gitsek la, sen ne yaptın? Ben B'ye dönüyorum ya.
Evet, dolu.
Yeşil kim? Mertcan.
Mertcan Mertcan. Dikkat et Murat. Her an biri olabilir o.
Tamam kanka.
Mertcan sen orada biraz flash'la oynasana kanka. Smoke at, flash at, bir şeyler at. Oyala.
Murat direkt sağına dikkat. Site'a dikkat yani kanka.
Kötüydü. Neyse.
Olsun olsun bir şeyler at. Flash at bir tane. Yanıcı at ne bileyim. Helal.
Ben girdim.
At.
Bir tane daha.
Onu vurursan ele aldın kanka. Çok iyi lan.
Öldü. Kanka kuruyor.
Kur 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 kur.
Mert'in infosu var değil mi onun?
Mertcan hızlı.
A'daydı.
Tamam.
Mid'de.
CT'de. Aynen şu an CT'de.
Mid'de mid'de ya. Of.
Murat hiç
Ya amına.
İskeleye geçerdin aslında.
gözükme.
Neyse.
Geldi mid.
1v1 ha.
Burada. Timing atamadık mı?
Olmadı. Yoktan gelmemiş. Ha siktir
Aga be.
Tamam giriyormuş gibi yapıp geri çıkmış.
çok iyiydi de. Ben vallahi girmediğini düşünüyordum da. Nice nice. Benim AWP zamanım gelmiş ya.
Counter Terrorist Wayne. Counter Terrorist Wayne.
Ama doğduğum yeri sikeyim.
Ama Counter.
O yüzden AWP.
Alıyoruz alıyoruz.
Türkiye'de doğan her çocuk.
Ters.
Şafak nerede lan?
Onun bilgisayarı yok kanka.
Ha doğru ya. Oğlum internet kapıya giderdi o yine. Mid var mı?
Vallahi.
Mid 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 info.
Hakan yok ya amına koyayım. AP çeken kim? Görmedim kanka, bilmiyorum yani.
Tamam lower yok mid var. Lower yok ama mid var onu ben size söyleyeyim.
Ne yapıyoruz?
Short olabilir mi?
Ya öl öl orospu 34.
Mid var.
Tek mermi tutmuş amına.
Short var.
Short var. Mid var. Bir tane mid, bir tane short. Short'u yakıyor.
Mid.
Short öldü mü?
Çok iyi öldü.
Öldü.
Girdim ben. Beyler gelin.
Ben onu kimsin de vurayım.
Lover la lover lover adam smoke vurmuş. Helal. Helal. Lover bir tane daha. B
Helal.
Kanka benimle gel, benimle gel.
yok galiba beyler.
Son adam low.
B yok galiba oğlum.
B'ye git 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 B'ye git.
Tamam flash attım. Fake attım.
B'ye git.
Mid dikkat, mid dikkat amına bak.
Mertcan soluna dikkat soluna dikkat.
Aynen mid bakmıyorsunuz bak.
Mertcan devam.
34 vurdum adama.
B devam, B devam.
Yok bu değil herhalde o ya. Aynen bu değil tamam.
Son adam tamam.
Sadece tünele baksan yeter. Bir de gösterme. Tünele bak yeter.
Tamam arabaya çekleseydin lan giderken.
Ha, yok yok bir şey olmaz.
Kanka istiyorsan CT yakabilirsin de Mami.
Yok ben şey
Sadece.
Ha tünel yok şu an.
vururum ya onu.
Tünel. Nereye
Geldi CT.
Tamam.
Short'ta short'ta la.
Short'ta short'ta aynen short.
Short.
Short'ta kanka. Short'ta.
Ben yine burada oturuyorum.
Mami çok yanlış duruyor. Helal.
Helal mi?
Çok iyi.
Lan ne kötü oynadım.
Güzel güzel.
Olur olur.
Demek ki iyi oynamaya gerek yokmuş. Gerek olsaydı.
Ya adam salak çıktı.
Allah şunu.
Helal longa bir flash'ınız var mı?
Ben direkt mid'e atlıyorum kanka, info veriyorum.
Tamam. Longa bir tane kim bu? Longa flash attım.
Mami flash.
Bak bir tane yere de dropladım. Oğlum C4'ü niye dropluyorsunuz bana?
Önden gideceğim ya ben.
Mid bir var. Mid var.
Tek bomb.
Bir B, bir B, bir mid var.
Ya amınıza koyayım. Adam. Kanka kör olan yok amına koyayım.
Siktir git.
Devam.
Oğlum ikiniz nasıl öldünüz lan? Bir tane B vardı.
Kanka kör olan yok amına koyayım.
Flash atamadım Mami.
İkiniz beraber girdiniz. Ne yaptınız ben anlamadım, bilmiyorum ki.
Valla benim flash geç kaldı. Ya da çok erken oldu. Anlamadım.
Bir öldü.
Mid öldü.
İki short.
İki tane kanka. Bir yakın. Bir yakın close. NT.
Vurdum vurdum, ben vurdum amına koyayım, mermim çıktı.
Yok kanka ateş etmedin kanka. Benim ekranda.
Tak gittim oğlum ben. Ya beyler çok free round la. Aynen aynen aynen.
Nasıl flash amına. Aynen beyler. Herkes kör.
Aynen. Çok iyi be. Harikasın. Orospu çocuğu.
Oynayacağım aynı sikeyim. Orange.
<laughs>
Oğlum ya. Murat bir short'a smoke atsana ya.
Tamam kanka atıyorum.
Ben bir short oynamak istiyorum.
Gözlerim açık gider.
Ben
Mid rush dikkat la. Bir tane mid var. AP.
tamam. Ben geçtim. Short'tayım. Headshot headshot short headshot short headshot short headshot'lı. Short bir can. Adam silah farkı helal.
Evet.
Flash attılar. Mid var. Lan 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 lover çıktı.
Lover çıktı, lover çıktı. Lover çıktı.
Anasını sikeyim.
Aga mid var, lover var. Oğlum lover kimse sikmiyor.
Lan oğlum. Lover'ı sikebilen yok ki. Mami.
Yarısında da gidiyor, yarısı gitmiyor.
Lover sikseydi.
Mami lover'a aynen.
Ya buradakinin canı çok az.
Rampa, rampa, rampa.
Lampa.
Rampa.
Ramp.
Lan Mertcan.
Ne?
Helal.
Öldü.
Dikkat, bir tane daha çıkabilir.
Çek short, çek short.
Oğlum.
Ramp.
Ah be.
Lan lan lan. Helal.
Mami canı kaçtı lan.
27 vurdum. 10 10.
Helal lan sana. Helal
Hadi lan orada.
Oğlum bizim
lan sana.
At kafa.
kim o info vermiyor ya? Adamın canı
Şey
Ben 27
var.
turuncu.
vurdum adama. O yüzden çok az demedim yani.
Murat bir BRH lan. Koş amına.
Tamam BRH tamam.
Lover'ım bende.
Tamam kanka. Lover bir tane rush diyor gene.
Lover'ım bende tamam.
Tamam kanka ben BRH.
Oyun hızlı biterse çok güzel olur.
Bunun nasıl bir tipi var la?
Take bomb bro. Ya oğlum ne olur ya.
Lover'dayım Murat. Lover yok.
Gitti.
Çok iyisin.
Bir tane daha.
Flash iyiydi değil mi?
Yok la. Mid, kapı kapı. Kapı kapıda.
Bekle. Adam açılmış beyler.
Kapı smoke
Açılmış. Lover var. Lover var. Lover var. Bir tane şeyden gelecek. Tünel. Bir tane tünel. Bir tane tünel. Bir tane tünel. Bak infoyu veriyorum.
One tunnel.
Tünel.
Bir tane dışarıda, dışarıdan attı onu değil mi?
Aynen. Bir tane dışarıda, bir tane tünel.
Onu kim attı oğlum? Helal.
Tünel. Çok iyi.
Helal.
Az kalsın disconnect yazıyordum amına
<laughs>
Yazsaydın.
koyayım. Geri geliriz ya, o kadar da değil ama.
He, tam oluyor mu öyle? Ekran görüntüsü almaya açıkla.
Şimdi kanka valla değil.
Mami gel bir long'un ana.
Valo'da da geri geliyor oğlum zaten.
Orada geri gelme yok la. Sikiyor direkt.
Valla.
AFK'sa iyi amına koy.
Tamam çeviriyor ama geliyorsun yine de.
AFK cezası yok amına.
Mami o atlayışı yapmasan long bizdeydi ha.
Oğlum.
O atlayışı yaptığın için alamadık long'u.
Yakın.
Yarışmacımız Yaşar.
B dikkat, B dikkat ya.
Tamam. Smoke geldi.
Bence short.
Short'a smoke geldi kanki.
Lan oğlum B'ye niye kimse gitmedi?
Short'a smoke.
Short short. Abi nasıl abisi nikah? Short beyler.
Oğlum siktir git lan.
Short.
Gerçi çok free durdum ya. Of.
Ben
Adam açtı beyler.
Aa, adam iyi vurdu.
Sağ Murat dikkat. Aynen.
aldığım zırh boşa gidiyor sürekli ya.
Ne?
Aldığım zırh boşa gidiyor, hep kafadan vuruluyor.
Ana sikim adama HS attım duvardan.
Aynen.
P o şeydekine HS atmışım.
Murat, Mami, Mami, Mami. Murat bomba, bir tane bomba Murat. Longa atın.
Tamam kanka.
Kapatak oyunu ama.
Tamam.
5-7 aldım.
Longa bomba atın. Grenade. Murat çek lan bir grenade.
Tamam çektim çektim.
Oğlum longa gideceydin. Amına koy.
Tamam tamam ben bir TS.
Ya sikeceğim ya. Gitti round amına koyayım. Mami salla.
Yok.
Aga vur da vurayım.
Long. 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 Ananın am. Mami beni busla busla beni.
Tamam kanka ölme.
Busla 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 lan çık. Aynen.
Lan ilkinde de duyduydum zaten.
Öldü kanki.
Oğlum mit girmiş mit.
Nerede lan? Öldü.
Helal. Geldi biri. Beyler 40. 14 58. 40 14 58.
Vurdun.
Gitmedi mi lan şimdi ona? Gitti değil mi?
O vurdun onu. Aynen.
Onu da vurdun.
Ona vuramadım. Ona mı vurdum?
Onu vuramadı. Bence vuramadın.
Biri de gelmeyecek ki.
Ah, kanka ikisi half HP amına koyayım.
Var mı mesela?
Ya sikeyim ya.
Tutamadık onu.
Harbiden şansımızı sikeyim.
O şorta yılanlar. Şöyle bir Panteris pick.
Half HP kanka ikisi.
Yok.
Biri half HP haberin olsun. Aynen. Helal.
Of of of. Mermi nasıl gitti lan oraya?
O long'dayım.
Çok acayip mantıklı oyun.
240 Hz ha. Aynen.
Evet. Bitti kanka.
Tamam. Nice try. Çok iyiydi Murat. Sık sık orospu çocuğu sık.
Bakayım ne yazıyor lan?
Hile.
Oo.
Yok lan boşluk gönderiyorum amına koyayım. Mertcan cidden AUG çok gerekli miydi? Hani sadece soruyorum. Hani bomba alamadım.
Niye gereksiz olsun ki? Ne yapayım bombayı?
Yani. <laughs> Çok mantıklı.
Long'a gittim.
Ben B'deyim. Mertcan infona bakıyorum.
Alın mı?
B var.
Ben rushlayacağım hafif.
Mavi görmedim. Tamam kanka.
Flash'ı bizimkiler atmış olabilir mi ya?
B var.
Dışarı atayım bak.
Aa, onlar attı.
Yok yok.
Dışarıya flash atarım kanka.
B var.
Mid çıktı, mid çıktı, B var. Mid to B oynuyorlar. Mid to B oynuyorlar.
Helal.
Aga mid geliyor.
Mid mi?
Short var bir tane de.